Gençler merhaba. Bu videoda ağız ve diş sağlığı bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bütün 2 yıllık bölümleri yapmaya çalışacağız ama özellikle istediğiniz bir bölüm varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Dikkate alıyoruz.
Evet gençler merhabalar. Ağız ve diş sağlığı bölümüne bakacağız bu videoda. Önce iş tanımı, hoş iş tanımının ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur.
Ağız ve diş sağlığı teknikeri hasta muayenesinde diş hekimine yardımcı olan, tedavi malzemelerinin hazırlanması ve kullanımına hazır hale tutulmasını sağlayan sağlık teknikeridir. Onun dışındakileri okumaya gerek yok. Bildiğimiz şeyler.
Bence de yok. Evet, bildiğimiz şeyler. İş olanaklarına bakalım.
Ağız ve diş sağlığı teknikerleri, kamu ve özel hastanelerin diş sağlığı birimlerinde, özel diş sağlığı merkezleri veya özel diş hekim muayenelerinde görev alabilirler.
Evet, üniversite taban puanları.
Toplam kontenjan sayısı 4500'müş geçen sene.
Benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu. Evet.
En düşük puan ile alan devlet üniversitesi Artvin Çoruh Üniversitesi olmuş. 284 puan ile öğrenci alımı yapmış. 594 bin sıralama. En düşük puan ile alan Vakıf Üniversitesi ise İstanbul Kent Üniversitesi %50 indirimli 191 puan ile 1.689.000 sıralama.
Bir de KPSS giriş puanlarına bakalım.
2020'ye 14 atamasında toplam 12.000 atama yapılmış. Bu atamalarda 23 kontenjan ağız ve diş sağlığı mezunlarına ayrılmış. Taban puan 91. Ama 2018'de taban puan 74'e kadar düşmüş.
Evet. 74'e kadar düşmesi güzel ama 2020 atamasını 91 puanla kapatmış olması evet, çok korkunç.
Ürkütücü. <laughs>
Evet. DGS geçiş hakkı var mı?
Var. Sağlık İdaresi ve Sağlık Yönetimi bölümlerine geçiş yapılıyor. Şimdi normalde şöyle yapıyorduk. DGS, AYT kıyaslaması yapıyorduk. Ama şimdi bölümlere baktık. Sağlık İdaresi ve Sağlık Yönetimi'nin KPSS atama puanının ben lisanstan 87 olduğunu görünce hani çok da tercih edilmesini düşünmedim.
Bence de. 2 yıllıktan 4 yıllığa bu bölümlerle tamamlayıp devlet düşünen adam bence de düşünmesin. Puan çok yüksek çünkü.
Evet ama sadece şunu aldım. Hani yine de biz tamamlamak istiyoruz. Belki işe girdi ama ben 4 yılda tamamlamak istiyorum.
Ha, o da bu videoyu seyretmez.
Evet ama yine de puanları aldım. Düzce Üniversitesi 241 puanla alım yapmış. En düşük puan ile alan Vakıf Üniversitesi ise Yüksek İhtisas Üniversitesi olmuş 209 puanla. Ayrıca açık öğretim fakültelerinde kontenjan var. İstanbul Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nde çok yığılma var.
Evet. Şimdi Sağlık Meslek Lisesi çıkışlı arkadaşlar için tamam, belki ek puanlarla falan harcamayayım diye tercih edilebilir bir bölüm. Ama diğer arkadaşlara, düz lise mezunlarına, Anadolu Lisesi çıkışlarına falan çok fazla tavsiye edeceğim bir bölüm değil.
Evet.
Şimdi bizde şöyle bir olay oluyor bizim ülkemizde.
Bir ara böyle bir bölümden fazlaca bir alım oluyor. Ondan sonra o puanlar bayağı bir düşüyor. Ama ondan sonraki dönemlerde uzun bir süre o bölüme çok fazla atama gerçekleşmeyince de taban puanlar gerçekten yukarıda kalıyor. Ağız ve diş sağlığı bölümü de 2018 KPSS'sine göre bayağı bir düşmüş puan ama 2020 demek ki bayağı bir yığılma var.
Evet. Evet, bir de bu arkadaşlar yeni girecekler. 2 sene okuyacaklar.
Evet, bir de o da var. Bir de anladığım kadarıyla çok üniversitede var demiştin.
Evet.
O da sıkıntı. Yani çok fazla önereceğim bölümlerden biri değil arkadaşlar bu bölüm.
Teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.